Sevgili dinleyenler, kadim bir kent Diyarbakır. Bizler de sizlere her gün 10 haberleri sonrası Diyarbakır'dan sesleniyoruz, yöremizden ekibi olarak. Surlarıyla, birçok inanç turizmine hitap eden yerleriyle de Diyarbakır gerçekten görülmeye değer, mutlaka ama mutlaka görülmesi gereken, lezzetlerinin tadılması gereken bir yer. Biz de bugün Diyarbakır'ı konuşacağız. Çok değerli bir Diyarbakır'dan bir konuğumuz var. Diyarbakır Valisi Münir Karaloğlu şu anda telefon hattımızda yayın konuğumuz. Sayın Karaloğlu efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Aslı Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Az önce de belirttiğimiz gibi kadim bir kent Diyarbakır. Sizler de Diyarbakır'a yeni geldiniz sayılır. Birkaç ay oldu sanıyorum, değil mi efendim?
8 ay oldu Aslı Hanım, Diyarbakır'a gelişimizin üzerinden 8 ay geçti. Zaman çabuk geçiyor.
Çok hızlı geçiyor değil mi? Daha dün gibi bazen. Peki efendim, ilk defa Diyarbakır'a geldiniz, yani görevli olarak geldiniz ve Diyarbakır'ı ilk defa mı gördünüz? Daha önce de gelmiş miydiniz?
Ya Diyarbakır'ı biliyordum ben, bölgede çok çalıştım. Neredeyse meslek hayatımın üçte biri bölgede geçti.
Evet.
Şanlıurfa'da, Van'da çalıştım. Diyarbakır'a daha önce birçok kez gelmiştim.
Evet.
Ama çalışma fırsatım olmamıştı. Vali olarak Rabbim nasip etti. Şimdi çalışıyoruz.
Efendim, öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyelim. Size güzellikler getirsin. Diyarbakır'a da güzellikler getirecek bir Diyarbakırlı olarak.
İnşallah.
Geldiğiniz andan itibaren bunu da hissetmeye başladık. Gerçekten şehrin çehresi değişmeye başladı. Her yerde hem belediye başkan vekilliği de yapıyorsunuz aynı zamanda.
Evet.
Varlığınız hissediliyor. Geldiniz ve bu şehre hak ettiği değeri de yapmış olduğunuz çalışmalarla, katkılarla da gerçekten hissettiriyorsunuz. Biz bugün sizinle biraz 2020 yılını değerlendirmenizi isteyeceğiz ve 2021 yılında neler yapılacak, hangi projeler devam edecek, onlardan söz etmenizi rica edeceğiz Sayın Karaloğlu.
Şimdi tabii 2020 yılı enteresan bir yıl oldu. Sadece bizim için, Diyarbakır için, Türkiye için değil, dünya için önemli, farklı bir yıl oldu. Biz 2020 yılı başında ben Antalya'daydım, Antalya valisiydim.
Evet.
İşte toplantılar yapıyorduk 2020'nin planlanması ile ilgili. İşte orada turizm çok önemli.
Evet.
Turizm sektörüyle ilgili kendimize hedefler koyuyorduk. Ama hiçbirimizin pandemiden haberi yoktu. Dünyanın haberi yoktu. Çok farklı bir manzarayla dünyada, insanlık da hiç bugüne kadar tecrübe etmediği bir olayla karşılaştı.
Tabii ki.
Pandemiyle, salgın hastalıkla mücadeleyle geçti. Aslında 2020 yılı bizim planlarımızın dışında bir yıl oldu. Türkiye için de, dünya için de, insanlık için de öyle geçti. Ama baktığımızda Allah'a hamdolsun dünyada pandemiyi en iyi yöneten ülkelerden birisi olduk. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bütün bakanlıklar, kamu otoritesi, özellikle sağlık çalışanlarımız, tabii onlara bir teşekkür etmek lazım. Çok cansiperhane, kendi hayatlarını belki riske atarak vatandaşın sağlığını koruma adına gece gündüz gayret ettiler.
Evet. Tabii ki.
Tabii onun dışında diğer kamu görevlilerimiz hep destek oldular. İşte kolluk birimlerimiz neredeyse işte sağlıkçılarla beraber sahadaydı. Kontroller, denetimler, kısıtlamalar derken vatandaşımız da destek verdi aslında. Yani bu bütün süreç yaşanırken ortaya konan kararlılığa, devletin ortaya koymuş olduğu kararlılığa vatandaşımız da destek verdi. Ben Haziran ayında Diyarbakır'a geldim.
Evet.
Haziran ayı zaten birinci dalganın yükseliş dönemiydi geldiğimde. Ve Haziran, Temmuz, Ağustos'ta çok fazla kurallara uyduramıyorduk vatandaşlarımızı. Maske bile taktıramıyorduk.
Hı hı.
Ama daha sonra vatandaşımız da işin ciddiyetini kavradı. Ve vatandaşımız da bize yardımcı oldu aslında. Çok teşekkür etmek lazım. Diyarbakır'da yaşayan halkımıza da çok teşekkür etmemiz lazım. Sonra okulların açılışıyla Ekim ayında yeni bir dalga yaşadık.
Evet.
Ama bugün geldiğimiz noktada Diyarbakır'da pandemi noktasında yani benim geldiğim Haziran ayından bugün en düşük seviyelerdeyiz. Ama bu tabii kesinlikle bir rehavete sebep olmaması lazım.
Tabii ki. Kesinlikle.
Bunun nereye varacağını kestirme şansımız yok. Az önce dedim ya, hiçbirimizin tecrübesi yok bu konuda. Yaşadığımız bir olay değil.
Evet.
Onun için pandemi konusunda hiçbir zaman gevşememek lazım. Konan kurallara harfiyen uymaya devam etmemiz lazım ki hala kısıtlar bir kısmı devam ediyor. İşte tartışılıyor bu hafta bir kısmı gevşer mi gevşemez mi? Onu tabii kabine toplantısını bekleyeceğiz. Ondan sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamalarına bakacağız. Ama Diyarbakır bu kadar sıkıntının içerisinde nihayetinde rakamlar, verilere bakarak bazı şeyleri değerlendirmek lazım. Diyarbakır'da verilere baktığımızda 2020 yılını da pozitif kapadığımızı söyleyebiliriz. Yani tabii ki sıkıntı çeken vatandaşlarımız oldu, var ama genel kümülatif olarak değerlendirdiğimizde Diyarbakır 2020'yi pozitif kapadı diyebiliriz. Bunu nereden çıkarıyoruz? Birkaç rakam sizinle paylaşayım.
Tabii ki lütfen.
Diyarbakır'da mesela 2020 yılında 1028 esnafımız kepenk kapamış.
Ama buna karşılık 4556 yeni iş yeri açılmış Diyarbakır'da.
Evet.
Yine 229 şirket kendisini tasfiye etmiş. Ama bu 229 şirkete karşılık 1994 yeni şirket kurulmuş. Yani bir kapanmış, 9 açılmış şirkette.
Evet.
Esnafta bir kapanmış, 4,5 açılmış. Yine Diyarbakır'da biliyorsunuz yatırımcılarımız yatırım niyetlerini beyan etmek için Sanayi Bakanlığı'ndan yatırım teşvik belgesi alırlar. Ben falan yerde, falan sektörde şöyle bir yatırım yapmak istiyorum. Devlet de ona teşvik belgesi verir ve belli indirimler yapar. İşte makine alımında, diğer kredi kullanımında belli indirimler yapar.
Tabii ki.
Geçen sene Diyarbakır bütün zamanların rekorunu kırdı. Bu pandemiyle mücadele döneminde çok enteresandır.
Evet.
241 yatırımcımız Sanayi Bakanlığımızdan yatırım teşvik belgesi aldı ve bunun karşılığında da 1.9 milyar TL'lik yatırım vaat ettiler ve 16 binde yeni istihdam vaat ettiler. Bunların hepsine baktığımızda aslında Diyarbakır pandemiye rağmen bu pozitif havayı niye yakaladı diye sormak lazım. Benim bulabildiğim cevap şu Aslı Hanım. Diyarbakır'ın kaybettiği yıllar var. Diyarbakır 30-35 yılını maalesef kaybetti. Diyarbakır'da bölgede yaşanan olumsuzluklar, terörün bölgeye verdiği büyük zarar dolayısıyla biz çok şeyimizi kaybettik. Ama son 6 yıldır Allah'a hamdolsun Diyarbakır'da da bölgede de bir huzur ortamımız var, bir güven ortamımız var.
Evet.
Şimdi Diyarbakır bu huzur ve güven ortamının meyvelerini topluyor aslında. Yani pandemiye rağmen bu rakamlar bu kadar pozitifse buna verilebilecek başka bir cevap yok. Bunun tek cevabı var. Diyarbakır'da oluşturulan huzur ve güven ortamı Diyarbakır'da iş olmuş, aş olmuş, ekmek olmuş ve olmaya da devam edecek.
İnşallah.
Bizim yapmamız gereken ne?
İnşallah efendim.
Diyarbakırlılar olarak, bölgede yaşayan insanlar olarak bu huzur ortamını, bu güven ortamını gözümüz gibi korumamız lazım. Allah vermesin, tekrar eskiye dönülürse bu pozitif hava, çünkü iş insanı, yatırımcı kesinlikle önce huzur arar, önce güven arar. Huzurun ve güvenin olmadığı hiçbir yerde hiç kimse yatırım yapmak istemez.
Evet.
Onun için Diyarbakır'da yakalamış olduğumuz bu güzel havayı, bu kardeşlik havasını mutlaka geleceğe hep beraber taşımamız lazım. Halkımızla bunu başarmamız lazım ki şu anda halkımıza dönük olarak da halkımızın bu son 5-6 yıldır bu huzur ortamını sevdiğini ve bundan da kesinlikle ayrılmak istemediğini de görüyoruz ki o noktada da halkımıza teşekkür ediyoruz.
Evet efendim. Peki bu hem merkez hem ilçelerde yoğun bir çalışma dönemine başladınız anladığımız kadarıyla.
Evet.
Ve devamda edecek 2020 yılı yepyeni bir yıl, inşallah pandeminin de olmadığı, biraz önce verdiğiniz rakamların hem sanayici açısından hem istihdam açısından, ekonomi açısından ve tabii ki bacasız sanayi diye nitelendirilen turizm açısından da Diyarbakır'ın çok güzel bir yıl geçirmesine ve yılların öncesinde olmasına dileğimiz tabii ki her zaman devam ediyor. Bu anlamda da yapılacak çalışmalar devam edecek, projeler de devam edecek. Bu yıl için beklentileriniz ne yönde? Hala devam eden projeler neler Sayın Karaloğlu?
Şimdi tabii ki 2021 yılı yeni bir yıl, yeni umutlar, yeni heyecanlar.
Evet.
Tabii biz 2021 yılının hazırlığını 2020 yılında yaptık. Birçok şeyi başlattık.
Evet.
2020'den 21'e aktardığımız devam eden işlerimiz var. İnşallah bunlar 2021 yılında vatandaşımız daha çok hissedecek. Yani hem merkezde hem ilçelerde. Maalesef o 2014 yılında biliyorsunuz Türkiye'de 30 büyük şehir oldu ve bütün il sınırlarıyla, mülki sınırlarla büyük şehir sınırları örtüştürüldü.
Evet.
Yani Kulp ilçesinin en ucra köyü de büyük şehrin bir mahallesi, Kayapınar'daki Dicle Mahallesi de bir mahallesi. Ama maalesef geçtiğimiz 5 yıl içerisinde Diyarbakır'da yani 2014'ten 2020'ye kadar taşradaki mahalleler noktasında büyük şehri çok fazla hissettirememişiz. Bu kolay da değildir tabii bu kadar geniş bir coğrafyada.
Hı hı.
Diyarbakır 15.500 kilometre karelik geniş bir coğrafya. Ama biz şimdi özellikle 2020 yılının ikinci yarısında işte benim Haziran ayında göreve gelmemden sonra Diyarbakır'da öncelikle altyapı eksikliklerine dönük özellikle yol ve su noktasında çok önemli ihaleler yaptık.
Evet.
Biz Diyarbakır'ı ilçeleri 10 ayrı gruba ayırarak yol ihalelerini bitirdik. Onlar yılın son çeyreğinde bir kısmı başladı, devam ediyor. İşte hava, güzel havayı buldukça çalışmaya da devam ediyoruz. Bu hafta sonu biliyorsun hava çok güzeldi, sıcaktı.
Evet.
Kırsaldaki yollarda müteahhitlerimiz çalışmaya da devam ettiler. Ben de paylaşmıştım. Dicle'den bir yol çalışmalarımızı paylaşmıştım. Şimdi biz bu 10 ayrı ihaleyle özellikle kırsala dönük, o bahsettiğim işte büyük şehri kırsalda hissettirebilmek için köy yollarında sathi kaplama ve stabilize çalışmaları yapacağız.
Evet.
Sanat yapıları yapacağız. Merkezde şu anda zaten çalışmalarımız devam ediyor. Siz de hissediyorsunuzdur.
Caddelerde yeni caddeler açıyoruz. Mevcut caddeleri iyileştiriyoruz. İşte ulaşım master planımızı bir yeniledik. Şu anda 2012 yılında en son Diyarbakır'ın ulaşım master planı yapılmış ama Diyarbakır 2012'den bugüne çok gelişmiş. Bunun içinde yaşayanlar daha iyi hissediyorlar. Biz de bu şehrin gelişimine uygun yeni bir ulaşım master planı, yeni kavşak düzenlemeleriyle ilgili projelerimiz bittikçe onları alanda da uygulamaya devam ediyoruz. 2021 yılında da hem toplum taşım hatları hem ulaşım düzeniyle ilgili işte son dönemde şehirde bir levhalama çalışması görüyorsunuz. İşte cadde, sokak levhalaması yapıyor.
İsimleri, evet.
Çok küçük bir dokunuş gibi ama şehrin kimliğini ortaya çıkaran, hangi caddede olduğunuzu, hangi sokakta olduğunuzu, hangi apartman kaç numaralı adreste olduğunuzu kolaylıkla bulacağınız numarataj ve sokak isimleriyle ilgili güzel bir çalışmamız şu anda devam ediyor. Bu sadece merkezde değil. 17 ilçenin tamamında devam ediyor. İşte köylerimizde aynı şekilde trafik levhalamalarımız, köy isim levhalamalarımız devam ediyor. Yani merkezde tabii Diyarbakır'ın en önemli değeri, en önemli kültür varlığı surlarıdır. Dünya Miras Listesi'ne de giren, UNESCO Dünya Miras giren, 2015 yılında giren surlar artık sadece bizim Diyarbakır'ın, Türkiye'nin değil, artık insanlığın ortak mirası haline geldi.
Evet, UNESCO Dünya Mirası listesinde, evet.
Kültürel varlığı haline geldi. Kullanıcı olarak bizler bize emanet, bizim gelecek nesillere bu surları taşımamız lazım. Nasıl devraldıysak atalarımızdan biz de gelecek nesillere o 5200 metrelik surları 101 burcuyla beraber, ihtişamıyla beraber devretmemiz lazım. Maalesef son 20 yıldır surlarla ilgili çok bir şey yapılmamış. Surların etrafı işte bu gece kondu, belki çaresizlikten vatandaşımızın yaptığı gece kondulardan şimdi temizliyoruz biliyorsunuz. Şu anda 3. etabın kamulaştırma işlemleri tamamlandı.
Evet.
Onların temizliği devam ediyor. Şimdi bir 4. etaba başladık. Orada bir güzellik var tabii. Biz nihayetinde gidip vatandaşla oturuyoruz, konuşuyoruz, anlaşıyoruz, helalleşiyoruz ve evini yıkıyoruz vatandaşın. Bugüne kadar hiçbir şekilde vatandaşla bir nizamımız olmadı. Bir davalık durumumuz olmadı. Herkesle helalleştik, herkesle el sıkıştık. İnsanların parasını ödedik ki bugüne kadar 10 milyon TL kamulaştırma bedeli ödedik Büyükşehir'den.
Hı hı.
Çevre Şehircilik Bakanlığımız da destek oluyor bize. Çok teşekkür ediyoruz sizin aracılığınızla Çevre Şehircilik Bakanlığımıza ve Sayın Bakanımız Murat Kurum'a da çok teşekkür ediyoruz. Onların da önemli desteği var. Bir taraftan surların etrafını açarken diğer taraftan surlarda özellikle burçların içinde Ağustos-Eylül aylarında önemli bir temizlik yaptık.
Sonra da restorasyona başladık. İşte en önemli burçları olan Urfa Kapı'dan başlayarak 7 Kardeş Burcu'na kadar 6 burcun restorasyon ihalesini yaptık. Şu anda çok güzel bir çalışma devam ediyor orada. Gördük ki müdahale etmeseydik o en kıymetli burçlarımızdan 7 Kardeş Burcu, Evli Beden Burcu, Nur Burcu, Selçuklu Burcu gibi burçlar 3-5 sene içerisinde artık tamamen yıkılma noktasına gelecek kadar. Çünkü yukarıda çok ciddi bir ağırlık var. İşte sürekli yağmurdan su alıyor.
Evet.
Yıkılma riski olduğunu da gördük. Şükür şu anda müdahale ettik. İnşallah onları bu restorasyondan sonra uzunca bir süre gelecek.
Sayın Karaloğlu'yla telefon bağlantımız kesildi. Sanıyorum tekrar bağlantıyı gerçekleştirecekler arkadaşlarım. Evet, 2020 yılını değerlendirdi Sayın Diyarbakır Valisi Münir Karaloğlu ve 2021 yılında devam edecek olan çalışmalarında projelerinde bizlere aktardı. Ve Diyarbakır surlarında yapılan çalışmaları anlatırken bağlantımız kesildi. Diyarbakır'ı görmeyenler gerçekten Urfa Kapı'dan Mardin Kapı'ya kadar olan o surların ihtişamını ve güzelliğini mutlaka görmeliler. Oradaki çalışmalar devam ettikçe bizler de tabii ki çok seviniyoruz. Yenileniyor, aslına uygun olarak restorasyonu yapılıyor ve Diyarbakır'ın çehresini de değiştirmiş oluyor. Sevgili dinleyenler, gerçekten görülmeye değer yerlerden biri Diyarbakır diyoruz ve bir kez daha Sayın Münir Karaloğlu'na merhaba diyelim öncelikle.
Nerede kesildiydi aslanım? Valla ben gaza basmış gidiyordum.
<laughs> Efendim,
Çok da farkında değilim. Surlardan mı bahsediyorum?
surlardan bahsediyordunuz, yapılan çalışmaların devam ettiğini ve bugüne kadar ilgilenilmediğini söylüyordunuz.
İç kale zannediyorum. İç kalede de, İç kale burçları ve burçlarıyla ilgili de ihalemizi tamamladık.
Evet. Evet.
Şu anda oradaki müteahhidimiz de çalışmaya başladı. İnşallah hızlı bir şekilde İç kalenin etrafındaki surları ve burçları da tamamlayarak, surlarda tabii bu iki ihale yetmeyecek. Devamı da ihtiyaç var.
Evet.
İnşallah bir taraftan biz Diyarbakır Valiliği, bir taraftan Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, bir taraftan Kültür ve Turizm Bakanlığımız ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın destekleriyle bu insanlığın ortak mirası haline gelen surlarımızdaki restorasyon ve onarım çalışmalarını devam edeceğiz. İnşallah burçlar bittikçe de onlara da fonksiyon vermek istiyoruz. Çünkü kullanmadığınız tarihi yapıyı korumanız çok zor.
Nasıl? Kesinlikle.
İnsan nefesinin değmesi lazım. Oralar artık belli fonksiyonlar vererek kullanmak istiyoruz. İnşallah oralar hem Diyarbakırlılar için hem de Diyarbakır'a dışarıdan gelen insanlar için gezilecek, görülecek önemli mekanlardan olacak.
İnşallah efendim. Efendim ilçelerde de bir hareketlilik olduğunu ve oralara da Hizmet götürdüğünüzü az önce belirttiniz. Özellikle tabelaların, çok küçücük dokunuşların bile ne kadar büyük farklar yarattığının altını da çizdiniz. Biraz kulpa değinmek istiyoruz izniniz olursa. İpek böceği fabrikası açıldı orada ve bu konudaki yatırımların da devam edeceği yönünde bizler haberler duyuyoruz. Bu konuyla ilgili sizin ne değerlendirmeniz ne yönde? Bundan sonra orayla ilgili yapılacak çalışmalar var mı? Hayata geçmeyi bekleyen projeler var mı?
Şimdi Diyarbakır tabii enteresan bir yer. Şimdi Diyarbakır'da ipek böcekçiliği üretimi herhangi bir Türkiye'de bir şehirde yaşayan vatandaşa sorsanız çok tahmin etmeyebilir, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Ama Türkiye'de en çok ipek böceğini, yaş ipek böceğini üreten şehir Diyarbakır ve Kulp.
Evet.
Bu çok önemli bir değer. Bunu zaten Tarım Bakanlığımız geçmiş dönemde işte Tarım Bakanımız Sayın Mehdi Ekerken çok ciddi destekleri olmuş.
Hı hı.
Orada kırsal kalkınma destekleriyle hem üretimde hem de kozanın ipliğe dönüştürülmesi noktasında çok ciddi yatırımlar olmuş. Şimdi orada bir kooperatifimiz var. Orada pırıl pırıl kadınlarımız, kızlarımız çalışıyor. Ben geçen hafta ziyaret ettim.
Hı hı.
Bizim hedefimiz tabii de Kulp'ta hem bir taraftan üretimi artırmak. Şu anda Türkiye'de üretilen yaş kozanın %60'ını Kulp üretiyor tek başına. Ama bunu yeterli bulmuyoruz. Daha ciddi bir potansiyelimiz var. Etrafta hem Bingöl tarafında Genç ilçesinde hem bizim Silvan'a doğru da coğrafyayı genişleterek bu yaş koza üretimini artırmak istiyoruz. Sesim geliyor mu?
Tabii tabii dinliyoruz.
Evet.
Dinliyoruz efendim.
Önce üretimi artırmak, sonra da işte bu sene inşallah Büyükşehir Belediyesi üzerinden bir taraftan dut fidanı, biliyorsunuz koza üretiminde
Evet, en önemli faktörlerden değil mi?
dut ağacının yapraklarıyla beslendiği için dut varlığımızı artırmamız lazım.
Tabii.
Bir 15 bin dut fidanı alıp hemen vatandaşımıza, talep eden vatandaşlarımıza dağıtacağız. Diğer taraftan da bu kozanın beslendiği dönemlerde beslenme mekanlarına ihtiyaç var. Ona beslenme evi diyoruz. Şu anda 200 vatandaşımızın beslenme evi konusunda talebi var. Onu Tarım Bakanlığımız üzerinden inşallah destekleyeceğiz. Beslenme evlerini artıracağız. Diğer taraftan da ürüne dönüştürme, ipliğe ve nihai ürüne dönüştürme noktasında da çalışmalarımız olacak. Geçen hafta TMSF Başkanımız ve Erciyes Holding'in yöneticileri buradaydı Kayseri'den. Onlarla da belli görüşmeler yaptık. Yani pazarı nasıl büyütürüz, ürettiğimiz ipliği daha nasıl kıymetli hale getiririz noktasında da çalışmalarımız olacak. Ama Kulp'taki bu ipek üretimini mutlaka desteklememiz ve büyütmemiz gerekir.
Peki efendim. Sizin ilave etmek istediğiniz, dinleyicilerimizle paylaşmak istediğiniz bir husus var mı?
Ya ben tabii çok teşekkür ediyorum. 3 aylarını kutluyorum. 3 aylara girdik. İnşallah Diyarbakır'da az önce ifade ettiğim bu huzur ve güven ortamını devam ettirdiğimizde Diyarbakır'ımızın kendi potansiyeli sadece kendisine değil, çevredeki illerin ekonomilerini güçlendirmek için de çok değerli. Az önce turizm dedik mesela, onu atladık belki.
Evet.
İşte biz bu sene Mezopotamya'sını başlattık.
Evet.
Maksadımız biraz daha bölgesel bir tanıtım yapmak istiyoruz. Diyarbakır, Şanlıurfa, Mardin'in değerlerini beraber pazarlayarak bu bölgeyi Türkiye'de en önemli bilinen kültür ve turizm destinasyonuna dönüştürmek istiyoruz. Burada işbirliğine de ihtiyacımız var. Sadece biz Diyarbakır olarak bakmıyoruz, bölgesel bakıyoruz. Bir Mardin'in, bir Urfa'nın Diyarbakır'dan farkı yok. Çok ortak özelliğimiz var. Birbirimizi tamamladığımız çok özelliğimiz var. Özellikle öyleyse ortak tanıtım yaparak pastayı büyütebiliriz. Turizm sektöründen gelirimizi artırabiliriz, istihdamımızı artırabiliriz, kentlerdeki huzur artırabiliriz diye düşünüyorum. Ben çok teşekkür ediyorum, başarılar diliyorum Aslan.
Efendim biz de size başarılar diliyoruz, ekibinize başarılar diliyoruz ve önümüzdeki dönemlerde yeni projelerde hayata geçirdiğiniz yeni projelerde, yeni başarılarda tekrar görüşmek dileğiyle sizi uğurluyoruz efendim. Hoşça kalın.
Teşekkür ediyorum, iyi yayınlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Çok